Ne yaşamadığımı anlamanız mümkün değil.
Cemil! Kalk! Kartlar yeniden dağılıyor Cemil.
Ne oluyor Derya'ya?
Harekete geçmemiz lazım.
Ona yardım edenin kim olduğunu öğrenmemiz lazım. İçten içe böyle hep bir öfkeli. Abim geldi, abim gibi davranmıyor. Ama abim.
Cihan'ın içindeki şüpheler onu gerçeklere doğru götürecek, ama maalesef bu zamana kadar Cihan ve Metin arasında gerginlik devam edecek, Mukadder ise bu durumu kendinde yine kullanacak, acımasızca iki evladının birbirine düşmesine göz yumacak, diğer taraftan Nusret köşeye sıkışsa da hiçbir şey anlamayacak ve yavaş yavaş sonları gelecek. Hançer ve Cihan artık mutlu olabilmek için evlenmek için daha fazla geç kalmak istemeyecek, yaşadıkları mutluluğu bir an önce gerçekleştirmek için ellerinden geleni yapacak, Metin Mukadder'e karşı açtığı savaşta onun büyük bir vicdan azabı yaşamasını sağlayacak, Mukadder'i hep gördüğünü anlatmaya çalışacak, öte yandan Beyza ve Nusret yeni bir hayat için attıkları adımdan öyle kolay kolay kurtulamayacak, Gülsüm Beyza'nın Beren'le çalışırken ondan ayrılmasının üzerine yeniden onu ortada bırakmasını kaldırmayacak, daha önce elindeki tüm bilgileri ortaya çıkaracak ve bu sefer Engin'in sonuca ulaşmasını sağlayacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.